Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi olarak elli yaş üzeri vatandaşlarımıza yeniden bir üniversite heyecanı yaşatabilmek ve birçok paydaşla, başta öğretim elemanlarımız olmak üzere iç ve dış paydaşlarımızla elli yaş üzeri üçüncü Yaş Üniversitesi katılımcılarını bir araya getirmek ve onlara eğlenirken öğrenmek, öğrenirken eğlenecekleri, sosyal etkileşimde bulunacakları, akademik bilgilerle donatılacakları, kişisel gelişimlerine ve yaşam kalitelerini artıracakları imkanları sunmak için inşallah üçüncü Yaş Üniversitemizin başlangıcını yapacağız. Bu programımızda hocalarımızla birlikte, dış paydaşlardan katılım sağlayacak eğitmenlerimizle birlikte finansal okuryazarlıktan sağlık eğitimine varıncaya kadar, ilk yardımdan toprak nasıl işlenir konularını ele alıncaya kadar bir, çok geniş bir yelpazede katılımcılarımıza on dört hafta boyunca ve haftada bir gün olmak üzere eğitimler sunacağız. Tabi bu büyük bir program olacağından dolayı öncelikle bu programa katılacak olanların seçileceği çeşitli çalıştaylar, workshoplar yapılarak katılımcılar belirlenecek ve inşallah iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim dönemimizin bahar döneminde bu programımızı başlatmış olacağız. Programımız birçok paydaşın katılımıyla organize edilecek İstiklal Üniversitemizin liderliğinde. Bu anlamda Büyükşehir Belediye'miz, on iki Şubat Belediye'miz, Dulkadiroğlu Belediye'miz, Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüz, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz gibi birçok paydaşla bu programı birlikte yürüteceğiz. Bu müjdeyi vermekten dolayı Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi Rektörü olarak gurur duyuyorum. İnşallah üçüncü Yaş Üniversitesi hem katılımcılarımıza, hem İstiklal Üniversitemize, hem de Kahramanmaraş şehrimize hayırlı neticeler ortaya çıkarır. Herkese teşekkür ediyorum.